Merhaba arkadaşlar, Otorapor T V kanalına hoş geldiniz. Otorapor Gündem Özel programında karşınızdayız. Bugün Bağcılar Fevzi Çakmak şubemizdeyiz ve yanımızda Cenk abimiz var. Abi merhaba.
Hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi abi, çok şükür. Biraz moralimiz bozuk. Bu araç fiyat, araç fiyatlarının yüksek olmasıyla araç alma, satma durumları.
Hayırdır inşallah. Yani e, maalesef ki bizim insanımız birazcık fırsatçı.
Hı hı.
E, hani şu an insanlar e, artık hani insanların toplu araç kullanmak istemediklerinin farkındalar. E, ve bu yüzden de hani e, bir zorundalık hisset, hissettiriyorlar piyasaya karşı. O yüzden şu an fiyatların ben yükseldiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, iyi yerlere gitmiyoruz. Yani e, yüzüne bakılmayan araçların e, ne tarz fiyatlarda ne kadar yüksek olduğunun farkındayız. Herkes bunu biliyor. Ama mecburi bir alım süreci olduğu için yapacak hiçbir şey yok.
Abi mecburi alım diyorsun ya, şöyle bir düşünelim. Eylül ayı iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz Eylül'üne göre yüzde on, yüzde yüz on beş nokta sekiz oranında araç satışı artmış.
Evet.
Yani ivme hep böyle. Şimdi insanlarımız <clears throat> bunların olduğunu biliyor. Biz de videolarımızda anlatıyoruz. Bakın diyoruz ki işte aracını yüksek fiyata satmaya çalışanlara yüz göstermeyin. Dolandırıcılıklara karşı dikkatli olun. Bu gibi şeyleri de gösteriyoruz ve söylüyoruz da bunu insanlara ama insanlarımız hala araç almaya devam ediyorlar. Aldıkları aracı kar marjı güderek satmaya da çalışan insanlarımız var.
Maalesef.
iki bin yirmi yılı Eylül ayında toplam doksan bin altı yüz on dokuz araç satımı yapılmış. Yani bütün Eylüllerin rekor fiyatı bu.
Evet.
Yani bunu nasıl değerlendirirsin abi?
Yani şöyle aslında bunu hani ben e, Eylül, Ekim, ne bileyim Kasım, Haziran, Temmuz, Ağustos gibi düşünmüyorum. Ben pandemi başladığı itibariyle zaten önceki senelere göre fazlasıyla artış olduğunu zaten farkındayız.
Hı hı.
Zaten bunu e, artık hani kendi sokağımda arabamı e, park edecek yer bulamamaktan bir yola çıkabiliyorum yani.
Hı hı. Evet.
Yani çünkü hani e, çok bir doluluk oluştu. E, Yollar buna göre az ama insanların da bir pandemiden korkusu var.
Hı hı.
E, o yüzden hani e, bence bu şekilde bir e, artış olduğunu düşünüyorum. E, yani ama buna tabii ki de dediğim gibi yapacak bir şey yok. Şimdi bir fırsatçılık var. Araç satmak isteyen fırsatçı insan.
Evet.
Bir de bunun altında e, galericilerin içine çomak sokmaya çalışan bir de onların altında bir fırsatçılar var.
Evet.
Alsatçılar. Bu kişilerin bu şekilde alıp satmaya çalışması. E şimdi adam görüyor ilanda arabayı.
Hı hı.
Aynı araba. İki parça boyalı atıyorum. doksan bin lira adam ilana koymuş. Örnek veriyorum. E şimdi adam da, başka bir adam da arabasını koymak istiyor. Aynı araba. Bir parça boyalı. Diyor ki ya bu adam arabası doksan bin diyorsa benim arabam biraz kilometresi düşük.
İşte birazcık e, boyası az, değişeni yok. Ne yapıyor? yüz bin olsun diyor. E bunu gören bir sonraki adam da diyor ki benim arabam hatasız boyasız diyor.
Evet.
Kilometresi daha da düşük diyor. yüz yirmi, yüz yirmi bin lira olsun diyor. Sonra bir bakıyorsun elli binlik araba olmuş sana yüz kırk bin lira.
Evet.
İşte bu fırsatçılık var. Bir de fırsatçılığı kovalayan fırsatçılar var.
Evet.
İşte bir de alsatçı kardeşlerimiz var. <laughs> Var olsunlar, sağ olsunlar. Bu arada yapmış olduğumuz mesleği yani kesinlikle kötülemiyorum. Ama hani e, bir şeylerin yetki belgesi var. Bir galericilik var.
Evet.
Aslında bu da bir meslek. Hani keşke e, herkes kendi alanında uzmanlaşsa da kimse kimsenin ekmeğini taş koymaya çalışmasa yani.
Yani şöyle söyleyelim abi, genel olarak düşündüğümüz zaman al sat, araç al satımı yapan insanların bir yetki belgesi olup bir meslek erbabı durumuna girmesi e, gerekli. Çünkü araç alımı satımı yaparken araç, hatta tamirine de girersek araç ekosistemi çok büyük bir yelpazeye sahip.
Evet.
Araç fiyatlarının bu kadar yüksek olması seni e, nasıl etkiledi?
Şöyle aslında beni e, fiyatların yüksek olması etkilemedi diyeyim.
Hı hı.
Ama hani e, iş potansiyeli olarak bir artış olduğu için mutluyuz.
Otorapor ailesi olarak mutluyuz diyorsun.
Evet, yani mutluyuz. Çünkü hani e, sonuçta insanlar araba aldıkça ekspertiz ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Hı hı.
Ve bunun için zaten tek bir firma var. Hatta ben hep bunu eski mağazacı olduğum için hep şey diyorum işte otorapor, e, tekstilin vakkosu varsa işte ekspertizinde otoraporu var diye söylüyorum eşime, dostuma, çevreme.
Hı hı.
Hani e, zaten bunu insanlar biliyorlar ve bu şekilde zaten bize geliyorlar. Ve e, biz mutluyuz açıkçası. Fiyatların artışı falan hani bizi hani çok hani e, yormuyor. Çünkü hani biz e, ekspertiz noktası olduğumuz için alış satışı zaten bizim bir işimiz yok.
Evet.
E, böyle değerlendiriyorum.
Ya bizim e, normal yaptığımız videolar ve e, röportajlarda konuştuğumuz zaman insanlar şey diyorlar. Ya otoraporun reklamını yapıyorsunuz, başka hiçbir şey konuşmuyorsunuz diye. E, bunu söyleyen insanlar var. Yorum atan video, hani videolarımıza yorum atan insanlar da oluyor. Ben onlara kendilerine de söylüyorum ve yorumlara da cevap vermeye çalışıyorum.
Evet. Evet.
E, biz otoraporun e, şeffaf bir şekilde, objektif bir şekilde değerlendirmesini ve derecelendirmesini yapıyoruz. Mesela örnek veriyorum, bir müşterimiz kendi e, aracını e, alırken abi ekspertiz yaptırmamış.
Evet. Evet.
Kullanırken ekspertiz yaptırmış, otoraporu götürmüş ve bunu story olarak attı. Ben de çekimdeydim o hafta ve ben bak ben onu yaptım.
Ben onu YouTube'dan izledim bu arada.
Arka, hemen altına bir tanesi yorum atmış bir Evet, evet, evet.
Hatta şey dedim, bana böyle raporlar verdiler, böyle sayfa sayfa falan filan.
Onu Instagram'ında paylaşmıştı.
Evet. Evet.
Ben de kendisiyle iletişime geçtim. Dedim ki ya dedim sen böyle bir şey paylaştın. Hani biz röportaj yapsak şeffaf olarak, objektif olarak nelerle karşılaştığını bana anlatsan, hani anlatırsan nasıl olur dedim. O da süper olur dedi. Ben zaten çok memnun kaldım ki aracımı zaten ben kullanacağım dedi. Sonra biz işte bunu yaptığımız zaman insanlar şey dedi. Ya hep iyi tarafını gösteriyorsunuz, kötü tarafını kimse göstermiyor gibi oldu bu sefer.
Yani ol, olmayanı nasıl gösterebiliriz ki bilmiyorum ben.
Ya olsa bile biz bunu söyleriz zaten. Deriz ki işte mesela örnek veriyorum, biz geldik buraya yoğunla karşılaştık.
Evet.
Kendisi de söylüyor, diyor ki ya kardeşim çok yoğundunuz. Ben diyor o kadar bekledim, projelerimi iptal ettim, planlarımı iptal ettim.
Evet.
Yani biz burada ne konuşuyorsa konuşalım objektifiz, tarafsızız.
Yani kesinlikle.
Çünkü biz Otorapor YouTube kanalı olabiliriz. Ama biz sizi düşünerek bunları konuşuyoruz.
Yani şu
Eylül ayı örnek veriyorum abi. Eylül ayı iki bin yirmi yılı doksan bin tane ticari araç satılmış. Bu bizim işimize gelir. Ama biz şunu düşünüyoruz. Bu satış rakamları niye bu kadar fazla? İnsanlar nasıl kandırılıyor? Dolandırılan insanlar da var. Biz bunu da konuşuyoruz.
yani e, şöyle işte az önce ben söylemiş olduğum şey buydu aslında.
Hı hı.
Hani bir fırsatçı var. Bir fırsatçıyı kovalayan fırsatçı var.
Evet. Evet.
Bir de bunların iki fırsatçının arasında kalan bir, bir tane daha var fırsatçı. O da şöyle. Adam deli gibi araba arıyor kendisi. Araba alacağım diye. Adam yani e, yıllarını vermiş. E, asgari maaş çalışıyor belki ya da başka şekilde düşük imkanlarla biriktirdiği helalinden sakladığı parasını adam araba almak istiyor.
Evet. Evet.
Ve bakmış olduğu skaladaki aracın e, yirmi bin altında araç görüyor. Aa diyor araba buldum hemen arayayım alayım falan filan. Tabii o arada zaten o e, ilan koyan kişinin zaten telefonu susmuyor.
Evet.
Adam bir şekilde ulaşıyor. Kardeşim arabada bir şey var mı? İşte şöyle var, böyle var, şu var, bu var, yok ya da. Hani benim de başıma geldiği için aslında anlatıyorum yani.
Anlat abi, dinliyoruz biz seni.
Onu, onu da anlatacağım. Ee, şimdi hani arıyor. İşte diyor araba nasıl? Şu var, bu var. Yazdığın dışında bir şey var mı? Yok.
Hı hı.
Tamam. O zaman ben kapora göndereyim size. Aracınızı görmeye geleyim yarın. Olur diyor. Adam kaporayı alıyor. Alış o alış. Adam <laughs> sonradan piyasada falan yok yani.
Evet.
Kayıp. Benim de başıma geldi. Ee, ben de bu arada hani e, piyasasını çok bilmediğim bir araçtı. Öyle söyleyeyim.
Ama sen normalde araç alım satımı yapıyorsun. Ha, yapıyordun daha zaten.
Tabii yapıyorum. Ha, yani yapıyorum hala da ama hani şöyle bunu ticari olarak yapmıyorum ben şu an. Ben şu andan alıyorum. Zevkime göre arabayı donatıyorum. Aksesuarımı falan takıyorum.
Hı hı.
Biniyorum. Sıkıldığım vakit satıyorum. Hani ben alayım hemen satayım falan filan. O telaşa girmiyorum ben.
Çünkü biz önceki videoyu çekerken başka bir araç vardı sende.
Alıyorum. <laughs> Evet.
Ee, onu onu bir yıl kullanmıştın galiba.
Audi vardı.
Bir yıl. Bir yıl kullanmıştın.
Evet, evet. Evet. Yani hani ben alıyorum.
Şimdi yeni değiştirdin.
Hani alıyorum ben. Hani biniyorum, kullanıyorum.
Evet.
Sıkılınca biliyorum. E tabii ki de hani sonuçta ben hani e, ne kadar yapmıyorum desem de sonuçta ben bu arabayı aldım rakama satmıyorum yani.
Hı hı. Evet.
Ama hani işte e, alsatçılar gibi, galericiler gibi sermaye yatırıp işte sermayem orada yatıyor. Benim bu arabayı işte bozdurmam lazım, satmam lazım. Benim öyle bir telaşım hiçbir zaman olmadı.
Hı hı.
Ki olmuyor da. Dolandırılma mevzumu anlatayım. İşte hiç e, piyasasını bilmediğim bir araçtı. Ama şöyle baktım fiyatına.
Hı hı.
Ya dedim ki ya bu zamanda işte e, yüz on bin liraya el ayağı düzgün otomatik dizel araba mı kaldı düşündüm.
Evet.
Hemen telefona sarıldım.
Aradım. İşte dedim selamünaleyküm, aleyküm selam. İşte araçta yardım dışında bir şey var mı abi falan filan. İşte galerici misin kardeşim? Yok abi ne, ne galerisi? Ne alsatçısı falan. Alıp bineceğim. Ama cidden alıp bineceğim yani hani böyle arabaya. Çünkü hani beğendim. Hani markasını şu an vermeyeceğim ama zaten e, Türkiye satış ortalaması yüksek gruplardan bir tanesinin arabası yani.
Evet. Tahmin edebiliyorum.
<laughs> Ondan sonra işte e, arabayı almak istedim. Adam bana e, dedim ki ruhsat görebilir miyim? Şasiden arabayı sorgulattıracağım, bakacağım falan filan. Tamam dedi abi göndereyim hemen. Gönderdi. Ruhsat da geldi. O zaman dedi e, ben sana bir kapora atayım kardeşim dedim. Tabii arabayı sorgulattım falan, hatası hatasız. Adama işte bir, bir miktar para gönderdik. Çok büyük bir miktar değil hani bu arada. Büyük, yani büyük dolandırılmadım. <laughs>
Ama yine de dolandırıldın. Bak bu ticaretin içinde olan adam bile dolandırılıyorsa gerisini sen düşün.
Yani hani evet hani büyük dolandırılmadım. Hani bir e, iki yüz elli T L falan bir kapora gönderdim.
Hı hı.
Hani e, öğlen saat üç falandı. Akşam saat sekizde arabayı göreceğim. İşte adam bize bir adres verdi. İşte buraya gelin abi. İşte araç burada. Burada işte görebilirsiniz falan. Tamam kardeşim falan. Gittik işte e, Başakşehir'de bir tane site. Güvenliğe gittik. İşte merhaba işte biz atıyorum ismini. Şu an tam hatırlamıyorum çünkü. iki yıl falan oldu. E, Ahmet Bey dedik hani burada oturuyormuş. Ahmet işte soy ismini hatırlamıyorum. E, bizi işte davet etti kendisi. Bir araç var işte alım satım işimiz var. Aracı alacağız.
Hı hı.
Görebilir miyiz? Ahmet işte ne falan. Dedim işte soy ismi bu. Burada bir oturmuyor ki abi dedim. Nasıl olur ya dedim. Baktım ruhsat dedim bu. Adres dedim yazıyor falan. Ondan sonra yok dedi ya yanlışınız var. Ya dedim olur mu? Ruhsat dedim burada hani. Ruhsat nasıl yanlış olabilir hani? Adam belki eski adresi olabilir belki ama dedim bilmiyorum.
Evet.
Neyse. Sonra adam aradım. Abi dedim ben geldim. Dedim sitenin içindeyim. Ha tamam kardeşim hemen geliyorum dedi bana. Tamam dedim. Ondan sonra telefonu kapattım. Bekle bekle gelmiyor. beş dakika, on dakika, on beş dakika. Ya dedim hani sitede böyle hani şey değil. Devasa bir site değil yani hani böyle dört hani böyle bile olan bir site. Ondan sonra işte ee, şey dedim. Bir de aradım. Abi dedim ya nerede kaldın hani? Ben şimdi hani yürüyerek gelsem hani işte Halkalı'dan Başakşehir'e gelirdim hani bu kadar dakika içerisinde.
Evet.
Ondan sonra işte geldim geldim kardeşim az kaldı falan. Kapattı. on dakika geçti bir daha yok. Sonra ben bir daha aradım. Hanımı açtı. Buyurun dedi. Ya dedim abi hani gelecek araca bakacağız biz falan. O da şey dedi işte. E, çıktı da telefonu evde unutmuş dedi bu sefer. Ondan sonra tabii biz işkelenmeye falan filan başladık.
Sen hala arıyorsun ama. Hala arıyorsun.
Çünkü hani anlam veremiyorsun ki adres adam sana adres vermiş, konum atmış, konuma gidiyorsun falan filan hani böyle, böyle bir şey yani.
Evet.
Ondan sonra site güvenliğine gittim. Ya dedim kardeşim <laughs> bu adam dairesi nerede? <laughs> Kaçıncı kat? Beni oraya götür. Tabii buradan kayıtlardan falan çıktı.
Hı hı.
Daire falan filan.
Ama adam yok demiş o burada otur.
İs, isim yok.
Ha.
Daire numarası, adres her şey doğru.
Ha. Site içinde.
O daire, o daireye çıktık, bir tane yaşlı bir teyze kapıyı açtı. Buyurun oğlum falan. Ya dedik işte böyle böyle bir durum var. Burada böyle birisi yaşıyor mu? Yaşamıyor. Şimdi ruhsat da şimdi güncel adres oluyor genelde.
Nasıl yapabiliyorlar abi bunu ya?
Hepsini anlatacağım. Ondan sonra ben tabii artık hani işi anladım. Çünkü artık hani aradım, açmadı falan filan, dolandırıcı olduğunu anladık. Giden para çok önemli değil. Onun önemli olan nasıl yiyeceği.
Evet.
Bu önemli. Sonra dedik ki biz lan, hani uğraşmayacağım ama uğraşacağım dedim bu sefer. Bu sefer bu arada çünkü hani üçüncü, dördüncü olmuştu yani.
Hı hı.
Bu sefer uğraşacağım dedim. Karakola gittim. Ee, karakolda işte başımızdan geçen olayı anlattık falan. İşte ruhsatı bir görebilir miyiz? Gösterdik falan. İşte ruhsatı aldılar. İşte telefondan telefona gönderdim. Gitti içeride işte polis memuru arkadaş. Gitti baktı. Ya dedi bir şey söyleyeceğim dedi. Bu T C dedi bu kişiye ait değil dedi. Adam ruhsatın üstünde Photoshop'la düzenleme yapmış ya.
Wow.
İsmi silmiş. Oraya işte kendi ismini yazmış. Ama T C, işte aracın şasi numarası, motor numarası, işte çıkış yılı falan her şey doğru. Sadece isim. Abi nasıl buluruz? <laughs> Kardeşim dedi geçmiş olsun dedi.
Büyük test yani.
İstersen dedi uğraş falan. Ya dedim hani e, kendi şeyim dedim lanet olsun dedim ya. <laughs> Vallahi yani dedim gitsin dedim hani uğraştığıma değmeyecek çünkü hani hani verilen miktarla alakalı değil.
Evet abi gerçekten çok dikkatli olmak lazım.
Yani şimdi uğraşacağım hani savcılığa git, oraya git, buraya git falan filan.
Tabii canım.
Hani e, ama hani böyle şeyler maalesef hani işin içinde olmama rağmen yaşadım ve benim gibi binlerce kez insanın e, on dakikalık bir körlük yaşadığın dediği olaydır aslında bu.
Evet.
Hani çok insan bunu zaten yaşıyordur. Hani dikkat etmemiz gerekiyor ama işte maalesef e, alırken kazanmak e, duygusu e, insanlara böyle hatalar yaptırabiliyor.
İstedim.